Nejla hocam.
Efendim Ali?
Hocam önemli olan boyu mudur, işlevi midir?
Tahmin ettiğim şeyden mi bahsediyoruz, başka bir şey mi var Ali?
Kahve bardağı. <laughs>
<laughs> Zannetmiyorum kahve bardağından bahsedeceğini senin. <laughs>
Hocam bu sorunun cevabını tamamen kadınları merkeze alarak cevaplayın lütfen. Kadınlarımızın orgazmı yaşayabilmesi için penis boyunun önemi nedir?
Şimdi şöyle, e, olaya sadece penis boyu ya da vajina olarak bakmamak gerekiyor. Sonuçta bizim için önemli olan bir ilişki, bir puzzle gibi düşünün. Puzzle'ın parçaları gibi uygun parçayı uygun yere yerleştirdiğiniz zamanlar bir resim ortaya çıkar. İlişki de öyledir. Penis vajina uyumlu ise, penis küçük de olsa, vajen bol da olsa önemli değildir. Nedir buradaki sıkıntı? Bazı erkeklerdeki bazı hastalıklarda penis boyu küçük olabilir, penis hacmi küçük olabilir. Bu durumda nedir? Vajen normal bile olsa, kadın normal doğum yapmamış bile olsa e, vajen bol gelir ve kadın haz almaz. Erkek de almaz aynı şekilde. Bu birliktedir. Yani karşı taraf da ilişkiden zevk almaz. Normal penis boylarında, yani bir kişinin, bir erkeğin bir hastalığı yok, bir sıkıntısı yok. Penis normal büyüklükte, normal boyutlarda. Fakat kadın normal doğum yaptığı zamanlar vajinadaki sarkmaya bağlı olarak da haz almaz. Çünkü nedir? Penis vajinanın içerisine girdiği zamanlar vajina onu tam olarak sıkmadığı için, sarmadığı için hem erkek haz almaz hem kadın haz almaz. Dolayısıyla burada önemli olan şey vajina ile penisin kendi içerisindeki uyumudur. Doğum yapan hastalarda ha nedir efendim, biz doğum yaptık, sarkma oldu, ilişkiden hiç zevk mi almayacağız ya da biz hiç doğum mu yapmayacağız, sezaryen mi olacağız? Tabii ki böyle bir durum söz konusu değil. Normal doğum bizim ve bebeğimizin sağlığı için çok önemli. Dolayısıyla normal doğumumuzu yaptıktan sonra, doğumlar bittikten sonra vajinal daraltma yapılabilir.
Peki hocam hazır konu açılmışken bu cinsel isteksizlik ile kuruluk aynı şey midir? Birbirine paralel midir?
Şimdi Şimdi şöyle, cinsel isteksizlikle kuruluk aynı şey değildir ama birbirine paraleldir. Bir kadın haz almıyorsa, orgazm olmuyorsa tabii ki de ıslanmayacaktır. Dolayısıyla burada birbirini gerektiren durumlardır. Ee, bizim için önemli olan kadın sekste kendisini e, prenses gibi hissetmesi gerekiyor. Nedir bu? Yani hazın doruklarına ulaşması gerekiyor.
Hocam elimizden geleni yapıyoruz yani prenses, kraliçe.
İşte demek ki yetmiyor yani, biraz daha olması gerekiyor. Bazı bayanlara yetmiyor ya da bazı erkekler.
Yani biz Türk erkekleri her zaman naif, düşünceli, kibar.
<laughs> Her zaman değil, çoğu zaman.
Ön sevişmede dünya rekoru bizde hocam.
Çoğu... Öyle mi?
Yaklaşık altı buçuk saat.
<laughs>
Hocam bunlar bilimsel veriler.
Zannetmiyorum. Hani orada bir sıkıntı var. O bilimsel verilerle oynanmış gibi duruyor.
<laughs> Ben oynadım gece. <laughs>
<laughs>
Hocam teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.